Bu listemizde 2023 yılında en çok izlenen 10 Türk filmini sizler için hazırladık. İyi seyirler. 10 numara, Aile, Bir Aile Kabusu.
Ortağıdır. Susacaksan bu dilin ne işe yarar?
Filmin toplam seyirci sayısı 128.234, toplam hasılatı ise 11.106.111 lira olmuştur. 9 numara, Aybüke, Öğretmen Oldum Ben.
Benim çocuklarımın kılına bile dokunamazsın.
Filmin toplam seyirci sayısı 172.970, toplam hasılatı ise 13.341.705 lira olmuştur. 8 numara, Murat Göğebakan, Kalbim Yaralı.
Sen bir ömür boyunca.
Filmin toplam seyirci sayısı 309.592, toplam hasılatı ise 33.562.941 lira olmuştur. 7 numara, Nefes, Yer Eksi 2.
Hiç mi merak etmiyorsun?
Filmin toplam seyirci sayısı 311.751, toplam hasılatı ise 35.205.875 lira olmuştur. 6 numara, Kuru Otlar Üstüne.
Hem akıllı kız sonra bayağı kafası da çalışıyor.
Filmin toplam seyirci sayısı 334.578, toplam hasılatı ise 38.094.731 lira olmuştur. 5 numara, Çok Aşık.
Yok, korkmuyorum.
Ayla, mezara mı götüreceksin ya? Şaka yap.
Filmin toplam seyirci sayısı 380.433, toplam hasılatı ise 40.596.415 lira olmuştur. 4 numara, İllegal Hayatlar.
LMKF Genel Başkanı Mahsun Karaca. Dayı sen ne anlatıyorsun lan? Bizim iktidarımızda bunların hepsini hapse atacağız.
Filmin toplam seyirci sayısı 677.306, toplam hasılatı ise 45.971.641 lira olmuştur. 3 numara, Kutsal Damacana 4.
Yeter lan, yeter lan, sabahtan akşama kadar haleluya haleluya. Beyninize kan gitmiyor be, çekil. Bizim havalardan okuyacağım.
Filmin toplam seyirci sayısı 1.147.111, toplam hasılatı ise 75.264.923 lira olmuştur. 2 numara, Ölümlü Dünya 2.
Kaldır şunu, ordu geliyor, sikerler abi bizim. Tabii tabii. Şu çilemiz artık bir bitsin lütfen ya.
Filmin toplam seyirci sayısı 1.470.913, toplam hasılatı ise 187.975.877 lira olmuştur. 1 numara, Atatürk 1881-1919, 1. Film.
Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuk. Şu Çanakkale Boğazı.
Filmin toplam seyirci sayısı 1.610.063, toplam hasılatı ise 176.867.562 lira olmuştur.